Kaç yaşındasın?
Abi on dördüme gireceğim üç gün sonra.
Eyvah eyvah.
Ben kill alacağım. Önce dört L V L alalım. Kuzey Tekinoğlu'yu izledim geldim ben buraya.
Oğlum bir boş yapmayın ya.
Beyzle.
Allah aşkına bir susun ya.
Oo git sen.
Ne oldu lan?
Arkadaşlar biliyorsunuz kanalımda bir iki bin T L'lik on beş bin elmaslık bir çekiliş var. Hala katılabilirsiniz arkadaşlar. Son gün on Kasım, on Kasım'da Instagram'dan adresinden paylaşacağım. Instagram Murano M L B B'de. Hepinizi öpüyorum. Hepinizi seviyorum. Şimdi video geçelim. Hadi.
Dayı sen biliyor musun bu oyunu ha?
Siz bilmiyorsunuz mu hocam?
Senin ligin ne?
Javoni Gümüşsün değil mi?
Gücüm mü?
Ligin ligin.
Ha, Epic.
Oha.
Ya ben bu oyun... Ya ben bu oyun...
O nasıl şey öyle?
Ne, ne yasaklayayım?
At, at böyle.
Dediğini at ya. Ne yapmak istiyorsan.
Ben bunu hiç sevmiyorum. Bunu yasaklayacağım.
E niye böyle bir şey yaptın?
Tamam.
Oha, yerel salon altmış sekiz.
Oo. Yok. Dünya değil mi o?
Dünya mıydı? Ben yerel diye okudum.
Evet.
Oha çok iyi, çok havalı.
Yerel yerel.
Oha. Yani Türkiye, Türkiye altmış sekizincisi misin sen?
Oran at bakalım. Evet. Oran atsana bakalım.
Oha. Ne atayım abi?
Louis'i mi alsan?
Ne? Ne var?
Abi Barat alalım mı? Barat.
Oo Lancelot.
Bana Louis'i ver abi.
Abi Louis'e versene. Teşekkürler abi.
Thank you abi. Benim İngilizcem de çok iyi.
Kusura bakmayın şeyden düştüm de.
Canın sağ olsun be abi. Ben de bir tane kıza düştüm ama kız bana yüz vermiyor abi.
Yak bir sigara, bir şey olmaz.
Abi ya yaşım küçük. Annemler kızıyor. Geçen dövdüler beni.
Kaç yaşındasın?
Abi on dördüme gireceğim üç gün sonra.
Eyvah eyvah.
Abi ya kız çok güzel ama bir görsen var ya, saçlarını böyle geri atışı var, görmen lazım.
Abi yok.
Okulda maske takıyor. Dişleri çok çirkin ama maske takınca güzel oluyor abi.
Kafasına direkt kara poşet geçir bir tane, nefes almaya delik aç ona yeter.
Oha abi.
Abi bu on dört yaşında falan da iyi oynuyor şerefsiz.
Ben... Oha. Kara poşet geçireyim ne yapayım abi? Ka- ya çok güzel bir taktik vermişti, yapacaktım. Kara poşeti ne yapacaktım?
Kafasına geçir bir tane delik aç, nefes alsın yeter.
Deliği nereye açayım abi?
Ne?
Deliği nereye açayım?
Ağzını aç, nefes al.
Ha tamam abi. Ağzı delik değil mi zaten abi?
Yok.
Ya kardeşim git başka bir
Ay bunlar lig düşüyor galiba ya. Baksana.
Oha.
Aynen.
Olabilir.
Mid'den seri bitirelim mi abi? <laughs> Parmak.
Neden lig düşüyorlar ki?
Bak bizim Hanzo gibi olmaya çalışıyorlar.
Kur'an çarptı.
Adam Türkiye altmış sekizincisi oğlum.
He, onur olamıyor.
Aynen ben öyle
Abi Türkiye altmış sekizincisi olması için ne yaptın?
bunlar gibi yaptım. Lig düştüm.
Oha sen de mi lig düşüyorsun abi?
Salaklar.
Senin hakkında çok kötü şeyler söylüyorlar. Genel chatten. yirmi santim aranır.
Aman kardeşim konuşma bak, gecenin saat kaçı, sinir etme biraz arkadaş.
Yok abi.
Abi zaten lig düşüyorlar ya.
Bizde.
Boyun win.
Kesin bizde bu oyun. Biz bitirmeyelim abi ya. Biraz sürünsünler.
Abi sohbetinize de doyum olmuyor ha.
Oha, Hanzo abi mayarı verdi. Hak etti. Bay bak.
Yok yok bırak ya. Bitirmeyelim ya. Gelin gelin. Biz normal oynayalım.
Abi midden niye bitiriyoruz ya? Ben kill alacağım.
Normal. Gel gel.
Gel Uğurcan, Uğurcan.
Geliyorum geliyorum. Dörtler alalım önce.
Önce dört L V L alalım. Ne kadar da iyiler.
Yok ya vermiyoruz ki. Vermiyoruz ki.
Vermiyoruz. Uğurcan, Uğurcan.
Zor, zorla mı?
Hadi.
Ölme ölme Hamza ölme. Kes bunları kes kes sürünsünler.
Uğurcan, Uğurcan, hocam Uğurcan.
Ölme ölme. Ölme ölme.
Abi kesmeyin adamları. Verin ki bir, bir iki kill.
Yok abi
Niye veriyoruz abi ya?
Ya.
düşmesinler ya.
Adamlar düşmesinler ya. Ben ne vereceğim size maçı?
Düşmesinler.
Oo, kaza geldiler abi. <laughs> Böyle keyifli olmuyor abi.
Adam vermesin.
Delikanlıysan azıcık adamlığın varsa vermeden Kuzey Tekinoğlu'yu izledim geldim ben buraya.
Aman kardeşim ben de Ramon izledim, yapma.
Abi bak Kuzey Tekinoğlu'yu izledim.
Ka-
Evet evet.
Çok iyi hissediyorum.
beş V S bir atıyor.
Kardeşim abartmayın ya. Midden bitirin şu işi. Allah Allah.
Bitirmeyeceğim abi, bana ne?
Bitirmiyoruz abi ya. Bitirmiyoruz. Ayıp değil mi?
Bana ne ya?
Lig düşüyorlar.
Lig düşüyorlar, hakkını yiyorlar insanları. Ben bu maçı kaybedeceğim ya. Abi bak adam siz, size küfür ediyor.
Yok yok.
Siz bu maçı gerçekten kazanacak mısınız?
E, ayıp yani. Gel gel abi toplan toplan toplan. Bir de toplan.
Gelin abi. Adamların base'ine.
Gel gel şurada gelirler gel.
O, oğlum bir boş yapmayın ya.
Base'ine.
Allah aşkına bir susun ya.
Oh git sen.
Ne oldu bana?
Hanzo sen bunlar sayesinde lig çıkıyorsun değil mi?
Evet şerefsiz, karşıdakiler senin arkadaşın değil mi? Report report.
Kesin şu Hanzo'yu kesin.
Hanzo var ya.
Tam şerefsizdi ya.
Oha tek attım.
Geliyorum geliyorum.
Uğurcan.
Bak attım oyunu bitiyor.
Of, anasını avradını, nereden düştük böyle gerizekalılara ya.
Geliyorum geliyorum.
Abi sensin gerizekalı mal.
Kes onu kes.
Uğurcan.
Kes diye attım. Dur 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 keseceğim onu şimdi. Ah, ah geliyorlar.
Kaç kaç kaç.
Ben bozamadım.
Oh.
Adam attım oyunu bitirmiş ya. Siz de yenilmek istiyorsunuz.
Anca üç bir.
üç bire devam.
Bak Hanzo'ya bak. Arkadaşları koymuş karşıya oynuyor. Şerefsiz Hanzo. Raport. Bay bak.
Ölüyorum ölüyorum.
Geldim Uğurcan.
Öldüm ya. Anca lig düşün ezikler.
Lan nereye gidiyorum?
Tam ezik bunlar ya.
Evet ya.
Ölme ölme.
Salaklar. Oha, gerçek insan epikmiş.
Oha.
Oha. Benim de epik salak. Ha ha ha.
Gel bunu keselim, gel gel gel.
Keselim keselim hadi.
Oha. A M K P diyor.
Oha M K diyor, küfür ediyor. Mal. Reportlayacağım onu. Gel.
Repleyeceğim sizi.
Repleyeceğiz bunları.
Repleyeceğim.
Çöpler ya. Hep Mokar abimin karşısında geliyor böyle tipler. Uğurcan, Uğurcan. Ha ha, base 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 base.
Kestik kestik.
Paymak. Ay paymak atamadım.
Kolaydı. Reple koruma puanı az ver. Ha.
Oha ne diyor? Uğurcan görev.
Adamsanız oynayın.
Uğurcan görev.
Hmm. Gel gel Hamza gel.
Kardeşim gözünü seveyim. Ya.
Bunu at, bunu at, buraya at, buraya at. Geri gelecek o zaten. Tamam. Benim dediğim yere atsaydın keşke ultini.
Aa kafam.
Ben Epic beşim, ağlayın.
Mallar salaklar. Bende bir.
Bizimkiler de ya.
Bilgisayar oyunu bitiriyor. Bitirmeyin oğlum, bu böyle şerefsizlere e, prim vermeyin.
Evet evet ölmeyin ya.
Adamlara kaybetmeniz adamların zararı faydasına. Yok. Zararına.
Öldüm ya.
Bizimkiler salak ha. Vallahi bak. Uğurcan sonraki oyun bunları çekme, tamam mı?
Yok yok ya, bunlarla oyun olmaz.
Allah'ım. <clears throat>
Kestim. Hadi üç deyince lan biz verelim biz.
Ver ya, ben oynamak istemiyorum, ver.
Adamlar verdi oğlum. Arkadaşlar ya. Şöyle bir şey var.
Zekalılar var. Lig düşüp bir yerlere gelmeye çalışan. Bunlar arkadaşlar gerçekten maç e, ne kadar çok bunların karşısında kaybedersiniz sizin faydanıza olur. Yani çok keyif almadım. Ben bir şey demek istemiyorum. Böyle demek istiyorum sadece. Bu kadar arkadaşlar. Teşekkür ederim. Abone olup like atmayı unutmayın.